Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ismim Ebru. Bu kanalda genelde kozmetik ve makyaj üzerine videolar paylaşıyorum. Umarım severek izlersiniz. Bugünkü videom konusu bir alışveriş videosu. Ama videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Hafta sonu cumartesi günü Eveshop'larda bir indirim vardı. Ve tüm makyaj ürünlerinde %75 gibi bir indirim vardı. Ben de bu indirimden yararlanarak birkaç ürün aldım. Bunu sizinle paylaşacağım. Şöyle poşetimi buraya ayarladım ve bütün ürünleri buraya çıkardım. Tüm makyaj ürünlerinde %75 gibi bir indirim vardı. Tüm markaları kapsıyordu. Dolayısıyla L'Oreal grubu ürünleri de içinde barındırıyordu bu indirim. Ve ben mağazaya gittiğimde çok kalabalıktı mağaza. Ben tesadüfen rastladım ve girdim Eveshop'a. Bütün raflar boşalmış gibiydi. Özellikle makyaj bölümünde. Şöyle aldıklarımın fişini sizinle paylaşayım. Böyle bir alışveriş yapmış oldum. Özellikle merak ettiğim ten ürünlerini aldım. Tamamı makyaj alışverişinden oluşuyor. Şimdi isterseniz ürünlere geçelim. İlk olarak iki tane fondöten aldım. Bunlardan birincisi bu L'Oreal'in True Match fondöteni. Daha önce de bitirmiştim ben bu fondötenden. Oldukça güzel bir fondöten bu arada. Bendeki rengi 3R3C soğuk alt tonlu açık renk bir fondöten. Zaten çok fazla renk seçeneği de kalmamıştı. Bu muhtemelen olur diye düşünüyorum bana. Önceki kullandığım rengi hatırlamıyorum. O zaten önceki paketlemesine aitti. Oradaki rengi açıkçası hatırlamıyorum. Bir diğeri de yine L'Oreal'in bu Infallible 32 saat Fresh Wear olarak görünen fondöteni. Vitamin C içeriyormuş. Bendeki numarası 145 Beige Rose rengini almışım. Şöyle göstereyim. Bendeki numarası da şöyle 145. Bu fondöten daha kapatıcı bir fondöten ama bu iki fondötenin de güzel olduğunu biliyorum. True Match'i daha önce kullandım. Infallible'ı kullanmadım. Bunu ilk kez kullanacağım. Bu daha ortadan daha yoğun kapatıcılığa sahip bir fondöten olduğunu biliyorum. Özellikle özel günlerde kullanılabilecek bir fondöten. Bunun da kapatıcılığı oldukça iyi. Bu iki fondöteni aldım. Dediğim gibi normal fiyatlarında %75 indirim vardı. Fiyatları söyleyemeyeceğim çünkü fiş çok karışık bir halde. Ama hani mesela bu fondötenin normal fiyatı 1199.50 kuruşmuş. Yani 1200 TL'ymiş. Bana %75 indirimli hale geldi. İndirimine bakıyorum.
Bulabilecek miyim diye. Evet, 911 lira, 1200 lira üzerinden 911 lira indirim olmuş. Yani çok iyi bir indirimdi, %75. Öyle söyleyeyim. Bu iki fondöteni aldım. Birkaç tane baz aldım. Aslında onları göstereyim size. Çok fazla makyaj bazı almıyorum. Çünkü makyaj bazlarım mevcut. Elimdekileri bitirmeye çalışıyorum ama bir L'Oreal'in yine yeni çıkmış bu Lumi Glotion bazını aldım. Bendeki numarası 901. Zaten bir koyu renkleri kalmıştı. Bir de sadece bir tek bu kalmıştı. Bu açık renkte bir baz. Işıltı veriyor. Tek başına kullanabildiğiniz gibi fondötenin altına da kullanabiliyorsunuz. Ya da nemlendiriciyle karıştırıp, fondötenle karıştırıp kullanabilirsiniz. Böyle ışıltılı bazları seviyorum. Daha önce Golden Rose'un bir ışıltılı bazını kullanıp bitirmiştim. Şu an Bobbi Brown'un hem nemlendirme özelliğine sahip hem de ışıltı veren bir bazını kullanıyorum. Bunu da merak ettiğim için aldım açıkçası. Bir diğer aldığım baz Mua Makeup'ın bu bazını aldım. Makeup Academy'nin Charming Charm Illuminating Primer olarak geçiyor. Bu da yine ışıltılı bir baz. Şöyle göstereyim. Bu bir koleksiyon ürünü bu arada. Makeup Academy Rıfat Yüzüak'la bir koleksiyon çıkartmış zannedersem. Bunun bazını aldım. Merak ediyorum. Özellikle bir make-up artistle çalıştıkları için güzel bir bazdır, güzel bir üründür diye düşünüyorum. Aldığım kapatıcılardan bahsedeyim. İki tane Maybelline'in kapatıcısını aldım. Maybelline'den Fit Me kapatıcısını aldım. Şöyle göstereyim. Fit Me daha önce kullandım. Ben 15 numaralı rengini kullanıyorum. Bir tane bitirmiştim. Yine 15 ve 20 numaralarını aldım. Karıştırarak da kullanabilirim. Şöyle renkleri. Bu 15, bu 20. Karıştırarak da kullanabilirim. Ayrı ayrı da kullanabilirim diye düşündüm. Bu kapatıcılar da orta kapatıcılık sağlayan, göz altlarında orta kapatıcılığa kadar kapatıcılık sağlayan ama aynı zamanda nem veren, nemlendiren kapatıcılar. Kuru bir yapıları yok. Gözaltı yapınıza uygun olarak kullanabileceğiniz güzel kapatıcılar olduğunu düşünüyorum. Maybelline'in bu Fit Me serisini ben seviyorum. Bir de artık kullanmayan kalmamıştır bu kapatıcıyı ama L'Oreal'in Infallible serisindeki kapatıcısını aldım. Ben bunu hiç kullanmadım daha önce. Bu kapatıcıyı denememiştim. 323 ve 327 numaraları aklımdaydı. 323'ü bulamadım ama 327 numaralı rengini aldım. Kaşmir rengi galiba. Evet, kaşmir rengi. Bunu da merak ediyorum. Bu biraz daha yoğun bir kapatıcılığa sahip Fit Me'lere göre. Öyle düşünüyorum. Özellikle bunu çok merak ediyorum. Tüm yüzde de kullanılabiliyor ama tüm yüzde kullandığınızda tabii ki daha çabuk bitecektir.
Onun dışında kapatıcı olarak başka ürün almadım. Baz aldım bir tane daha. Bu da bronzluk veren bir baz. W7 markasının yine teknik W7 markası yine Eveshop'ların kendi markası. Bunun bu bronzluk veren ışıltılı dropslarından aldım. Bunlar yeni çıkmış galiba. Özellikle merak ettim. High-end markalarda Drunk Elephant markasında böyle bir bronz droplar var. Onun yapısı bende, onun tester'ı var. Gerçekten çok güzel. Eğer bu da güzelse bence daha uygun fiyatlı alternatif olarak düşünülebilir diye düşündüm. Onun dışında bir tane rimel aldım. Rimel olarak da bu Maybelline'in Sky High maskarasını aldım. Benim çok fazla rimel stoğum var. Doğal olarak o yüzden çok fazla rimel almadım, açık söylemem gerekirse. Sadece bir tane rimel aldım. O da bu. Bunu daha önce denemedim. Kullanmadım. Bakalım performansını bilmiyorum yani. İnşallah güzel çıkar. Bir tane kontür stick ürünü aldım. Şöyle bir tarafı kontür, bir tarafı allık olarak kullanılıyor. Bu da yine Makeup Academy'nin Rıfat Yüzüak koleksiyonundan stick, iki uçlu stick bir ürün. Kontür blush stick olarak geçiyor. Bendeki light numarası, light rengini aldım. Bunun da fiyatı tabii ki %75'te iyi bir fiyata geliyordu. O yüzden almak istedim. Rıfat Yüzüak'ın koleksiyonundan bir bunu aldım. Bu ürünü aldım. Bir ürün daha aldım diye hatırlıyorum ama şu an bir ürün daha aldım. O da bir far paleti. Makeup Academy'nin bu farlarını biliyorsunuzdur. Bunun yine Rıfat Yüzüak'la çıkartmış olduğu bir koleksiyon paleti. Bu üç ürünü aldım. Bu üç ürünü de bir makyajda deneriz diye düşündüm. Yani bir videoda bu üç ürünü deneyelim. Bu Rıfat Yüzüak'ın Makeup Academy ile yapmış olduğu koleksiyonunu bir incelemiş oluruz hem de. Bunun da renkleri gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim ışıltılarını. Bu far paletini de ben beğendim. Güzel renkleri var. Zaten o seriden kullandığım ürünler var. Şurada bir boşluğu var. Bu bir jel ürün galiba ve eye gloss olarak düşündüm ben bunu. Muhtemelen öyle bir üründür. Yani şurası. Önce burası kırık diye düşündüm. Birkaç palet daha vardı orada bunlardan. Bu arada bunun iki çeşidi vardı. Bendeki Magic Touch olanı. Buradaki diğerlerinde de kırık gibi düşündüm ama diğerleri de böyle boştu. Ondan sonra anladım ki burada bir eye gloss'u var. Bunu da farların üzerine ıslak bir görüntü vermesi için kullanırız diye düşündüm.
Onun dışında bir tane allık aldım. O da bu yine W7 markasının şeftali tonlarında bir allığı. Bunun strawberry'si de vardı ama ben genelde şeftali tonlarını daha çok sevdiğim için bu rengini aldım. Bu da yine oldukça indirimli bir fiyata geliyordu. Sonrasında birkaç tane farım var. Likit farım var. Onları size göstereyim. Toplamda 3 tane likit far aldım. Bunlardan 2 tanesi Pastel markasının. Pastel markasının bu likit farlarından aldım. Şöyle. Bu taraftaki yeşil olanı, bu taraftaki de böyle antrasit gibi bir rengi. 224 ve 223 numaraları. Renkleri böyle. Bir de bu Golden Rose'un Eye Glaze'lerinden aldım. Bendeki rengi bakıyorum 05 Rose Gold. Şöyle. Bu da yine oldukça kullanışlı bir renk diye düşünüyorum. Birçok makyajda kullanılabilir. İki tane daha allık aldım. Allık bir tane aldım dedim ama iki tane likit allık aldım. Bunlardan birincisi bu Maybelline'in kimilerinin çok beğendiği, kimilerinin çok performanssız bulduğu likit bulaşlarından. Bendeki 03 Soul Search rengi. Böyle bir ışıltılı şeftali tonlarında bir likit allık. Bunu da yine bir videoda deneriz. Yeni ürünler deneriz. Bu da bir süredir listemde olan bir allıktı. Golden Rose'un likit blush'ı. Bendeki Lip and Cheek olarak geçiyor tabii bu. Dudaklara da kullanılabilen bir ürünü bu arada. Bendeki 04 numarası bir tane kalmıştı. Bunu da almak istedim. Uzun zamandır listemde olan bir üründü. Bir süre önce de fiyatı çok pahalandığı için artık vazgeçmiştim almaktan ama burada %75 indirimde olunca aldım. Onun dışında birkaç tane palet aldım. Onları sizinle paylaşayım. Bu W7 markasının böyle bu tarz paletleri çıkmıştı hatırlarsanız. Bunun yeşili vardı. Pembelisi var mıydı? Emin olamadım ama pembelisi de vardı galiba. Bendeki de bu ametist olanı. Şöyle göstereyim. Bunu aldım. Bu da yine %75 indirimdeydi. Bunun ben Huda'nın paletlerine çok benzetiyorum. Burada da yine matlar ve ışıltılardan oluşan bir palet. Bunu da yine bir videoda deneriz. Bir tane şöyle bir far paletini aldım. Yine W7 markasının. Bunun testerı vardı orada. Renklerini denedim kolumda ve çok beğendim renklerini. Bunun da böyle çok doğal tonlarda olduğunu söyleyebilirim. Şu an biraz açamayacağım ama bir saniye açabilirsem size renklerini göstereyim. Evet, palet bu şekilde. Let's Party isminde bir palet. Şöyle burada bir aynası mevcut. Renkleri de şöyle.
Yansıma yapıyor. O yüzden renkleri çok gösteremedim size. Yani şöyle göstereyim size. Evet, böyle daha iyi. Bir de yine W7 markasının böyle bir yüz paleti vardı. Bunu da ben bir videosunu seyretmiştim. Ecem'in videosunda sanırım görmüştüm. Oldukça performansını oldukça başarılı bulmuştu bu yüz paletinin. Hem bronzer hem de allıktan oluşan bir palet bu. Yine büyük bir aynası mevcut. Renkleri de bu şekilde. Bir tane aydınlatıcısı var. İki tane allığı mevcut. Bir de bronzer var şurada. Bu da böyle bir ürün. Kalemler ve rujlar kaldı. Aslında ruj alma gibi bir planım yoktu. Ama %75 indirimi görünce bir süredir merak ettiğim bu Flormar'ın Kiss Me More serisinden iki tane renk aldım. Şöyle göstereyim. Bunlardan bir tanesi 04 numarası Peach rengi, yani şeftali tonu. Diğeri de 022 Rosewood rengi. Şöyle göstereyim ikisini de. Bir de bu Lifter Gloss'larından, Maybelline'in Lifter Gloss'larından Amber ve Topaz renklerini aldım. Onları da şöyle göstereyim. Bir de yine bu Maybelline'in Lifter Plump'larından yeni çıkan Hot Chili rengini aldım. Evet, 006 Hot Chili rengini aldım. Bu da yine böyle oldukça güzel kiremit gibi bir rengi var. Bilmiyorum, tam bir sonbahara uygun gibi geldi bana. Son 3 ruj. Bunlardan birincisi yine bu L'Oreal'in bu serisinden. Bendeki 112 Glow Paradise olarak geçiyor bunlar. Bendeki 112 Pastel Exaltation diyor. Şöyle göstereyim. Ve Pastel'in bu Plump Up rujlarından iki rengini aldım. 205 ve 210 numaralarını aldım. Şöyle. 205 zaten tam bir şeftali tonu. Bu daha böyle daha koyu gibi geldi bana. Bu iki rengi aldım. Onun dışında almış olduklarım göz kalemi ve eyeliner, göz kalemi, dudak kalemi ve göz kalemi ve eyeliner'dan oluşuyor. Onlar da şöyle bir <laughs> kalem stoğu yapmış oldum. Bunlardan şimdi ben özellikle merak ettiklerimi size göstermek istiyorum.
Bunlar Maybelline'in bu Lifter dudak kalemlerinden 3 rengini aldım. Şöyle göstereyim. Renkleri de sizinle paylaşacağım. Bunlardan renkleri 07, 06 ve 10 numaralı rengini aldım. Şöyle göstereyim. Elime geldiği gibi göstereceğim. Şurada İki tane L'Oreal'in bu Microfine Brush eyelinerlarından aldım. Bunlar böyle çok güzel bir yeşil ve mor. Şöyle. Bir tane Flormar'ın kaş kalemini aldım. Bu da 401 bej renk olarak geçiyor. Umarım uyar. Bir tane bu L'Oreal Paradise göz kalemini aldım. Bendeki tam bir kahverengi. Hatta ismi Pure Espresso olarak geçiyor. Flormar'ın 4 adet dudak kalemini aldım. Şöyle göstereyim renklerini size. Bunların renkleri 238, 205, 231 ve 243. Özellikle bu 243 Hot Cacao rengini çok merak ediyorum. Çok böyle güzel bir kahve gibi duruyor. Tam bir sonbahar rengi. Özellikle buradaki 231 Berry Stain rengi de yine böyle tam sonbaharlık bir renk bence. Şöyle tekrar göstereyim size renklerini. L'Oreal'in iki tane göz kalemini aldım. Bunlar böyle asansörlü göz kalemlerinden L'Oreal'in Infallible serisinden biri yeşil, biri de çok güzel bir mavi tonu var. Şöyle göstereyim. Bir tane Golden Rose'dan göz kalemi aldım. Bunun da numarası 407. Şöyle.
O da bir koyu kahve tam. Pastel'in bu metalik göz kalemlerinden böyle bir lacivert mavi tonunu aldım. Metalik serisinden. Golden Rose'un iki tane dudak kalemini aldım. Bunların numaraları biri 51, diğeri de 502. Biri Dream Lips, diğeri de Waterproof Lip Liner olarak geçiyor. Şöyle göstereyim renklerini. Pastel'in bir tane dudak kalemini aldım. Bu da Show by Pastel'den 128 numaralı böyle tam bir aslında bordoya bakan bir koyu bir renk. Şöyle. Renk ne kadar belli oluyor bilemiyorum ama bunu mesela MAC markasının Chili rujuyla çok yakıştırırım diye düşündüm. Bunu bir Chili ile denemem gerekiyor. Chili mi? Galiba Chili'ydi ismi. Bir de 4 tane Emily'nin dudak kalemini aldım. Bunların da numaraları 206, 226, 205 ve 201 numaraları. Şöyle göstereyim bunları da. Bunlar da yine Emily'nin dudak kalemleri. Bu dudak kalemleri 11 liraya falan geliyordu Emily'nin dudak kalemleri. Yani %75 indirimle bayağı uyguna geliyordu, öyle söyleyeyim. Bayağı bir kalem stoklamış oldum. Ama özellikle bu 3 tane şeyi çok merak ediyorum. Bu Maybelline'in Lifter kalemlerini çok merak ediyorum. Lifter Lip Liner'larını çok merak ediyorum. Bu da çok tatlı bir kırmızı görünüyor. Yani bilmiyorum, bunu da kırmızı rujlarla kombinleyebilirim diye düşündüm. Bunda da mesela bir tanesi biraz daha kahveye bakıyor. Şu biraz daha pembeye bakıyor. Bunu da deneyeceğim. Bunların numaraları çok birbirine yakın. O yüzden renk tonları birbirine yakın olabilir. Bilemiyorum. Benim aldıklarım bu kadardı. Yani bayağı bir ürün almış oldum. Bayağı uzun bir süre ihtiyaçlarımı karşılar bu ürünler. Yani kapatıcılarım bittiğinde kullanabileceğim yedek kapatıcılarım, fondötenlerim olmuş oldu. Çok fazla far paleti almamaya çalıştım. Çünkü biliyorsunuz far paletim zaten çok fazla var. Daha çok böyle sirkülasyon halinde kullandığım işte kalem gibi, kapatıcı gibi, fondöten gibi ürünleri almaya çalıştım. Benim Eveshop alışverişim bu şekildeydi. Siz Eveshop indirimden bir şey aldınız mı? Aldığınız ürünleri benimle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz, eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videoyu beğenerek seyretmişsinizdir. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.